Arkadaşlar selamünaleyküm. Konya'dayım. Konya'da Şerafettin Camisi'nin tanıtımını yapacağız inşallah. Şerafettin Camii Karaman Bey tarafından 1400'lü yıllarda yaptırılan bir cami. Fakat 1400'lü yıllarda yaptırılan cami zaman aşamasında yıpranıyor ve 1600'lü yıllarda tekrar yenisi yapılıyor sevgili arkadaşlar. 1600 yıllarda yapılan cami, bu Şerafettin Camii zor şartlarda tekrar ayakta durmaya çalışıyor. Bu sefer tekrar sevgili arkadaşlar sıkıntı yaşıyor. Tekrar yıkım aşamasında <clears throat> 2010 yılında Cumhuriyet tarihinde şimdiki hükümet tarafından sevgili arkadaşlar tekrar ele alınıyor. 2010 yılından beri cami bu durumda. Etrafı kapalı, ibadete kapalı fakat büyük bir çalışma yapılıyor sevgili arkadaşlar. Yani 15 yıldır bu çalışma devam ediyor. 2025 yılına geldik. Zaman zaman ibadete bir kısmi olarak açılsa da zaman zaman kapatılıyor. Çünkü çok büyük işi var. Bir tarafta hemen arka tarafında Karatay ilçesi. Hemen sağ tarafımızda bana göre Zafer Meydanı yani Alaaddin Tepesi'ne çok yakın olan cami. Aynı zamanda da burada gördüğünüz gibi Şems-i Tebrizi ağaçlıkların içerisinde ufak bir cami var. O mübarek zat da burada meftun yatıyor. Buraya da çok yakın sevgili arkadaşlar. Cami bu şekilde, içine giremiyoruz tabii. Hemen yan tarafında çok eski bir hamam da bulunuyor. O yıllarda yapılmış. Cami bu şekilde arkadaşlar. Ancak böyle anlatabiliyoruz. Tek kubbesi ama çok büyük kubbeleri var. Dört ayrı kaşıkçı türbeleri var. Ön taraflarında yine 2, 4, 6, 8, 10 tane de sevgili arka 2, 4, 6, 7 bu tarafta yani 9 tane armudi kubbe mi dersiniz? Bunlara da kaşıkçı kubbe mi dersiniz? Öteki taraflarında da mutlaka var. Camimiz böyle. Görüntüsü bu. Allahu Teala bir an önce ibadete açılmasını, bütün Müslümanların burada namaz kılmasını nasip eylesin. Camimizden anlatacağımız bugünlük bu kadar. Şerafettin Camisi'nden selamünaleyküm.